Seyyah bir aile bu videosunda sizleri Eminönü, Ayasofya ve Sultanahmet'i günübirlik gezdirecek. İlk olarak aracımızı Eyüpsultan Otoparkı'na bırakıp teleferikle Pierre Loti'ye çıkıp eşsiz İstanbul manzarasının tadını çıkarıyoruz. Daha sonra Eyüpsultan Camii ve türbesini ziyaret edip duamızı ediyoruz. Karnı acıkanlar caminin tam karşısında yer alan pideciden kır pidesi alıp yiyebilir. Otoparkın karşısında Alibeyköy Eminönü tramvayına binip Eminönü'ne geçiyoruz. Eminönü'nde Mısır Çarşısı, Balıkçılar Çarşısı, Kapalıçarşı, Yeni Cami ve yakınında yer alan Sultan Türbesi'ne gezip rotamızı devam ediyoruz. Eminönü'nden Kabataş Bağcılar tramvayına binip Sultanahmet Meydanı'na inerek turumuza devam ediyoruz. Burada Ayasofya Camii Şerifi, Sultanahmet Camii, Yerebatan Sarnıcı ve Topkapı Sarayı'nı geziyoruz. Akşam yemeği için burada Sultanahmet köftesi yenebilir. Vakti ve enerjisi kalanlar Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinin türbesini ziyaret edebilir.